Sevgili arkadaşlar, trafikte yaptığımız hatalara ve uymamız gereken kurallara bir göz atalım. Trafik ışıklarında kırmızı ışık durmamız, yeşil ışık ise geçmemiz gerektiğini gösterir. Bu kurallara uymalıyız. Her zaman bu kadar şanslı olmayabiliriz. Trafikte hatalar yaparak hem kendimizin hem de başkalarının can güvenliğini tehlikeye atmayalım. Aynı olayda uyulması gereken kuralları izleyelim. Trafik ışığı bulunan yaya geçitlerinde yayalar için yeşil ışık yanmadıkça veya araçların tamamen durduğundan emin olmadıkça yolun karşısına geçmeyin. Sevgili arkadaşlar, trafikte yaptığımız hatalara ve uymamız gereken kurallara bir göz atalım. Cadde ve sokaklarda oyun oynamak tehlikeli ve yasaktır. Oynamak için parkları ve trafikten uzak alanları kullanın. Sevgili arkadaşlar, trafikte yaptığımız hatalara ve uymamız gereken kurallara bir göz atalım.
Duran araçların önünden, arkasından veya iki araç arasından yolun karşısına geçmek tehlikelidir. Karşıdan karşıya geçerken güvenli yerleri seçin. Sevgili arkadaşlar, trafikte yaptığımız hatalara ve uymamız gereken kurallara bir göz atalım. Seyahat ettiğiniz araçların kapı veya pencerelerinden dışarıya sarkmak çok tehlikelidir. Bir araçta yolculuk yapıyorsanız emniyet kemerinizi can güvenliğiniz için takın ve yolculuk boyunca koltuğunuzdan kalkmayın.
Trafik Kazalarını Önleme Derneği.